Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber e, Skywars oynuyoruz. Skywars'un şerefine bir like atmayı, abone olmayı ve bin like, aman yüz like istiyorum, emin olun bundan. Hadi gençler, Skywars'ta coşalım bakalım neler olacak Skywars abi. En sevmediğim şey ya. Şunları tek yapışta alamıyor muyum? Neyse, şunlarla oyalanmayayım. Kaç kaç kaç, adamlar öldürecek şimdi beni. Abi ciddi misin sen ya? Ee, bir dakika. Ayakkabı aldım. Adam geliyor mu? Gelmiyor. Hemen ayakkabımızı giyelim. Şunları da alayım da. Ha, şimdi alayım alayım. Evet. Pantolon. <gasps> Elmas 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 elmas. Donum var. Pantolonum var. Adam gelirse alırım büyük ihtimalle. Neyse, şimdi büyük konuşmayayım. Ölmeyeyim. Bu arada bu sefer facecam'siz çektim yani. Düşündüm taşındım, facecam olmasın dedim şimdi bir abi ne alsam hiçbir şey alacak bir şey yok derken gördüm onu. Sakın kaçırdım zannetmeyin. Ayakkabımı alalım, yayımı alalım. Hangisi daha iyi? Acaba? Ben kılıç tavsiye ederim ya. Her zaman kılıç ya. Kılıç olmazsa ben de olmam. Hadi adam sen gel. Dur dur dur. Ok bulmam lazım. Abi. Abi bu ne? Yarasın be. Abi ne oluyor? Adam salak. Adam G G nice. Abi adam gördüğünüz gibi elmas set olmuş. Ve ben de seviniyordum buna. Ve ben seviniyordum. Ama ben de elmas set olmaya hak kazanıyorum galiba. Evet. Elmas set. Abi çok güzel. Hayatımda ben böyle güzel şey görmedim be. Elmas kılıcımı da aldım. Yes. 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 İmana geldim. İman. Ay ok. Okumu da buldum. Artık kimse tutamaz beni. Vallahi tutamazsınız beni. Abi yemek. Şuraya da bir tane daha yemek. Bir yemek daha. Nerede var mı? Tabii ki de yok. Evet. Şimdi adamı çok güzel arkaladım orada. Şimdi canım hiç az değil. Onun için korkmuyorum. Gel lan adam. Adam sen gel.
Abi adam hack açtı. Nice hack. Ee, adamcığım ilk önce şimdi herkes hack diyorsunuz ama ya ben çıldıracağım ya. Şimdi herkese hack diyor diyeceksiniz. Ben de çıldırıyorum ama yeter. Yeter ya, bir dakika. Şimdi ben bu adamı izlemek istiyorum. Ne yapacak? Çok merak ediyorum. Gerizekalı. Sen gerizekalısın biliyorsun değil mi? Bak adamla kapışıyorduk. Adamın canı e, benden azdı gördüğünüz gibi. Evet evet bu taktiği ben de biliyorum. Şöyle kırsam mı? Kıramıyorum ki. Bu taktiği ben de biliyorum da. Adamın canı benden azdı gençler. Ve adam ne yaptı biliyor musunuz? Adam e, Toolbox diye bir tane hack var, evet. Onu artık ben de kurmayı düşünüyorum, yeter. Ben böyle savaşamayacağım artık, yeter. Her aldı, ge- geçtiğim adam bir hack ya. Daha şu an videomda bir tane adam hacksiz adamla karşılaştım ya. Şerefsize bak, bir de skin yapmış. Sen bu skin'i hak etmiyorsun. Gel değişelim, Alex sen ol gerizekalı. What the hell? Gördünüz mü adamın? Yani hack olduğunu buradan da gördünüz. Başka adam yok. Ama ne oluyor lan? Ha, oyun bir çıldırdı ama ne oldu? Off in the game. Adamın ne yaptığını gördünüz az önce yani. Çıldırdım, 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 çıl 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 çıldırdım. Yani orada gördünüz adamın ne yaptığını. Adam kendi kendine demeçledi, görmediniz mi arkadaşlar? Ok, ok falan da gelmedi. Hem ok, ok gelse o kadar hızlı ok gelmez. Karşısında adam da yoktu. Arkasında da adam yoktu. Gördünüz ki yani. Benim daha uzatmama gerek yok bence. Anlamışsınızdır adamın nasıl bir hack olduğunu. Adam uçtu bildiğiniz. Peki. Bunu alayım. Güzel şeyler ver bana, yalvarırım. Dın dın çıktı dın dın. Aha, şunları almamız lazım. Şu an blok bana bayağı lazım. Şurada da bir tane chest olması lazımdı. Evet var. <gasps> Düşüyordum lan. Düşüyordum lan. What? Ha tamam. Gaza geldim, ne oluyor dedim. Chest boş çıktı. Ne oluyor dedim. Çıldırdım. Evet. Hadi bakalım. Şunu giy. Şunu giy. Şunu giy. Bir tane de bana ayakkabı vereceksin. Ama şimdi şunu elimle mi kazacağım ya? Burada ha, bu arada neden kazıyorsunuz diyeceksen biraz sonra öğrenirsiniz. İyi seyredin. Ana ölmedim ya lan. Allah belanı. Lan. Lan beni çıldırtmayın lan. Bu ne? Aha, ayakkabı da çıktı. Tamam, çok güzel. Gaza geldi Batuhan şu an. Abi onu niye aldım ki? Neyse. Bekle lan, yemeğim yok benim. Ben yemeği niye almıyorum?
Tamam aga ya. Hadi. Cıvıtmayalım lütfen. Şuradan çıkacağım. Allah belanı ya. Hay bagını şimdi ama. Biliyorum bitiyor gerizekalı. Dadaşlar görüyor musunuz ne oluyor? Abi biliyorum bitecek diye korkuyorum. Tek korkuma şu an. Evet çıkamayacağım. Ya çıkarım da şey yapamayacağım. Lan. Ben çok gıcık oldum, haberiniz olsun. Ben şunu da yemek yapalım da. Sıkıntı çıkmasın. Allah belanı yemek ye. Gençler şunları alalım yoksa öleceğim. Şunlar düşmüyor mu lan? Ha, düşüyor. Lan. Ha şimdi oldu. Az önce bug oldu. Şunları alalım da. İmana gelelim değil mi? Gençler böyle daha çok Skywars istiyorsanız lütfen bir saniyenizi ayırıp aşağıdaki e, like butonuna basmayı unutmayınız. Gördüğünüz lag'ı görüyor musunuz? Ben nasıl oyun kazanayım aga? Bak gördüğünüz gibi o kırmızı wool'u bana vermedi yani. Ben diyecek bir şey bulamıyorum. O sarı da Aa, geldi. Burada ha bu arada bir şey söyleyeceğim. Kayra diye bir tane arkadaşım var benim. O, onun da galiba kanalı var. Kayra Gündüz diye. Yok Kayra Gündüz değil. Neydi hatırlayamadım ya. Şuraya da yedi tane varmış. Çok mis tamam. Lan. Biraz da hız gerektiriyor ya. Şimdi benim oraya çıkmam lazım. Hemen şunları da alayım da. Biraz bloğum az gençler, şu an beklettiğim için çok özür dilerim sizi yani. Ama bloğum az, yapacak bir şey yok. Bloklar benim için şu an önemli.
Hı, şunları da alalım. Gençler şimdi yardırıyoruz. Ha, şöyle gideyim değil mi? Dur. Ben bu, bunu yapamıyorum nedense ya. Evet yapılmıyor ben. Ben bunu düz yolda yaparsınız aynen. Düz, ha şimdi hatırladım. Galiba düz yolda evet. Gençler Fenerbahçeli, şimdi hangi takım olduğumu onu bir videoda söylerim evet. Onu bir videoda söylerim size. Ama belki Fenerbahçeliyim, belki değilim. Orada Fenerbahçe oldu. <gasps> Bak M C S G yeter. Şimdi başlatma şimdi oyundan buyundan şuyundan. Beni hasta etme yeter. O nerede gösterebilir misin? Adam mis gibi yolunu yapmış ya. Bir dakika. Benim yolumu gösterebilir misin? Benim yolumu gösterebilir misin? Adam mis gibi, adamlar mis gibi yol yapmış. Adam benim yolumdan geliyorsa alırım. Tamam. Benim yolum nerede? Benim o salak yolum nerede? Lan yolum yok. Arkadaşlar bug'ları görüyorsunuz. Yolum bile yok yani. O kadar yol yapmışım, yol yok. Ya ben yani bu serverları değiştireceğim artık ya. Yeter ya. Böyle server olmaz olsun ya. Baksana aga şuna. Böyle mantık mı var? Eletra, Eletra'da yok ki ben de şöyle girip çıkıyorum abi. Aa. Gençler bir dakika ben susuyorum. Şu ses çok güzel değil mi? Nasıldı gençler? He? Ses güzel miydi? Bence evet güzel ses güzel. Tamam. Şu chest'e ben bir bakmak. Abi çok güzel ses ya. Çok güzel. Bak bak bak. Aha bitti oyun. Neyse gençler. Iı, Toolbox'u indireyim mi? Aşağı yazın. Lütfen yazın ya. Hack indireyim mi indirmeyeyim mi? Yani yeter. M C S giden yeter ya. Yok böyle şey ya. Abi bir bug olur. Bir